Bugün yine birisi olumsuz bir şey yazmış bir yürüyüşümün altına. Baktım hiçbir tane gönderisi yok. Bağlantıda olduğu bir kişi var. Yani tamamen fake hesap. İsim de yok zaten. Sırf yani saldırmak için açılmış bir hesap. Ben bu kişileri Allah-u Teala'ya havale ediyorum. Neden biliyor musunuz? Benim kendim önemli değilim. Ama bu tür şeylerden dolayı bir tane bile kanser hastası güvensizlik duyup propolis kullanmazsa ve durumu kötüye gider ya da vefat ederse propolisle kurtulma ihtimali varken bunun vebali bu kişinin üzerine. O yüzden Allah-u Teala'ya havale ediyorum. Sırf kanser hastalarına verdiği zarardan dolayı. Yine başka birisi karaciğerde şöyle oldu, karaciğere böyle dokundu bilmem ne falan filan diye yorum yapmış. Hastam şöyle oldu diye. Onu da Allah-u Teala'ya havale ettim. Hatta onunla ilgili dava da açtım. Avukatıma da söyledim. Ama kişiyi bulamadık. Yani çok ilginç. Sahte isimle yapıyor yorumu. Kişiyi bulamadım. Çünkü neden öyle bir zarar veriyor ki? Ya en basit, bakın en akılsız insan bile artık Google'da şunu yazabilir. Bak aklı en düşük olan, düşük seviyesi. Bunu dalga geçmek için söylemiyorum. Ahmak diye söylemiyorum. Bazıları Allah-u Teala zekasını kıt yaratır. Bazılarını çok zeki yaratır. O kıt olan zekası kıt olanlar cennete gidebilir, çok iyi bir insan olabilir. O çok zeki olanlar şeytan gibi olabilirler. Kötü anlamda söylemiyorum. Zekası çok az olan birisi bile artık Google'da şunu yazabilir. Propolis'in karaciğere etkisi. Bunu yazdığı anda bütün tıbbi çalışmaların bir kısmı çıkar. Karaciğeri koruduğu, karaciğeri desteklediği. Yani zaten araştırıldığı zaman hekim arkadaşlar özellikle lütfen buna baksınlar. Propolis karaciğeri korur. Propolis kalbi korur. Propolis böbreği korur. Hatta böbrek yetmezliği olan %50'lerde böbrek yetmezliği olan kişinin böbrek yetmezliği yüksek dozda, kanserle ilgili yüksek dozda propolis kullandırdığımızda 3. ayın sonunda %20'lere geriledi. Yani böbrek yetmezliği iyiye gitti. Böbrekleri korur. Bu arada ben nerede yürüyorum? Moda sahilde yürüyorum. Onu da şöyle göstereyim size. Şu anda şöyle göstereyim. Evet.
Я на самом деле, кстати, на русском я разговариваю, у меня такой сленг.
Bu arkadaşları Allah-u Teala ıslah etsin. İnşallah düzelirler. Evet, bir de bizim her ayın 22'sinde, 20'sinde başlıyor bazen, bazen 22'sinde başlıyor. Bazen 24'ünde başlıyor. Yani 20'si ile 24'ü arasında bir gün başlıyor. Bu ayki 22'sinde başlayacak. Detokslarımız var biliyorsunuz, ücretsiz. O gün başlıyor. 2 gün önce bir toplantı yapıyoruz internetten. Dünyanın her yerinden katılıyorlar. Propolisle ilgili beni arayacaksınız. Telefonla nasıl arayacağınızı diğer şeylerimi de söylüyorum. O şekilde arayıp bana ulaşın. Konuşalım. Buradan marka vermiyorum, doz vermiyorum. Çünkü kişiye özel oluyor bu. Ayrıca sahte ürünler satıyorlar. Hastaları o kötü niyetli insanların eline bırakmam. Dediğim gibi detoksa katılacak arkadaşlar, ücretsiz detokslarımız, işte 3 tane toplantı oluyor, Zoom toplantısı. Dünyanın her yerinden katılım oluyor. Genelde her detoks işte 100-150 kişi civarında katılımcı oluyor. Her ay yapıyoruz. Ona katılabilirsiniz. Onunla ilgili beni arayabilirsiniz. Miktar kullanılan ürünleri de indirimli, özel müşteri olarak direkt üretici firmadan indirimli aldırtıyoruz. O şekilde yardım ediyoruz. Ücretsiz bir uygulama, iyilik hareketi bu. Hipnoterapilerden toplantılara kadar birebir yorumlama, son toplantıda birebir yorumlayarak kişinin durumunu değerlendiriyoruz. Bunların hepsi ücretsiz. 25 tane gönüllü yöneticim arkadaşım var. Onlar da bu işin içerisindeler. Onlar da para almıyorlar. Kısacası buna katılabilirsiniz. Dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Beni aramak kaydıyla. Ürünleri de indirimli aldırtıyoruz. Fiyatı da yaklaşık 4000 lira civarında tutuyor. İşte 3800 artı kargo. Yani 4000 lira civarında tutuyor. Bu tabi bu tarihteki şey. Yani şu anda Temmuz 2025'teyiz. Bu tabi şeyler zaman zaman zam geliyor falan. Şu anda o şekilde ona da katılabilirsiniz. Normal detoksta ne oluyor? 2 gün önce bir toplantı yapıyoruz Zoom'da. Bilgilendirme yapıyoruz. Daha sonra detoks grubumuz açılıyor. Ana grubu alıyoruz, ön grubu alıyoruz, ana grubu alıyoruz. Ana grubu alınanlar işte birinci günü sabah ölçümlerini veriyorlar. Kilo ile ilgili gelenler çok oluyor. Fibromiyalji hastaları çok katılıyor. Otoimmün hastalığı olanlar çok fazla katılıyor. Şeker, tansiyon hastaları. Kanser hastalarını da alıyorum durum uygunsa. Onun dışında tabii özellikle de sağlıklı yaşamak isteyen akıllı insanlar katılıyorlar detoksa. Onlarla da oradaki toplantı işte 2 gün önce oluyor bu toplantı. Üçüncü günü toplantı oluyor. Bir de 8. günü. 3 tane toplantı var.
Menüler var. Aç kalarak yapılmıyor bizim detoks. Yiyerek yapılıyor. Yine diyetisyen arkadaşlarca hazırlanmış. Bizim de düzenlediğimiz, doktor olarak düzenlediğim menüler var. Senelerdir yapıyoruz. Şu anda biz sadece Türkiye'de değil. Evet, profildeki numaramdan ulaşabilirsiniz. Her yerde telefonum var. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da en iyi detoks ve kalıcı sağlık gruplarına sahibiz. Numaramı aradığınızda direkt benimle görüşmeniz mümkün. Evet, telefon benim telefonum. Zaten millet bir de ona şey oluyor, ayar oluyor. Yani ben telefonumu koydum yani, tamam mı? Elimden geldiğince de işte cevap veriyorum. Bugün arayanların hepsine döndüm. Şu anda konuşurken de, yani yayın yaparken de arayanlar var. Onlara dönemiyorum. Zaten bu saatten sonra dönmüyorum zaten. Pazar günleri aramayın. Onun dışında hafta içinde de normal saatlerde işte saat 11'den sonra arayabilirsiniz. Akşam 8'e kadar arayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de aramayı da şöyle yapın. 7 defa çaldırın. 2 defa değil, 3 defa değil, 20 defa asla değil. 7 defa çaldırın. Kapatın, üst üste aramayın. Yarım saat, bir saatte bir aynı şekilde 7 defa çaldırmaya devam edin. Eninde sonunda bana ulaşırsınız. O gün ulaşamazsanız ertesi gün ulaşırsınız. Yani bazen ilk çalışta ulaşırsınız, şanslısınızdır. Bazen de 3. gün ulaşırsınız ama eninde sonunda ulaşırsınız. Teşekkür ederim. DM'ye bile bakamıyorum. WhatsApp'tan mesaj artık göndermeyin. Eskiden gönderin diyordum. 1000 taneden fazla okunmamış mesaj var. Kanser hastaları, herkes beni arayabilir. Elimden geleni yaparım. Bana dua edin yeter. Ha, muayene ücreti almıyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler de öğrensin. Hasta kabul etmiyorum. Telefonla irtibat kuranlara yardım ediyorum. Doğru yönlendiriyorum. Herkesin her şeyi para olmuş çoğunlukla. Çok iyi insanlar da var tabii. Ben de o iyi insanlardan birisi olmaya çabalıyorum. Evet, neymiş? Hocam iyi akşamlar, iyi yürüyüşler. Size ben sizin yeni hastanızım. Bugün propolislerim ulaştı. Kullanmaya başlıyorum. Acilen tekrardan hayırlı. Allah-u Teala şifa yaratsın inşallah. Bütün hastalarımıza. Yerim var Kadıköy'de ama hasta kabul etmiyorum dediğim gibi. Çünkü mümkün değil. Telefonla arayın, telefondan yardım ederim. Detoks çok güzel devam ediyor. Doktor Bey çok teşekkür. Allah razı olsun. Almanya'dan selamlar. Sağ olun. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, bu iyilik hareketinde bunların çoğu hasta ve hasta yakınları, iyileşmiş hasta ve hasta yakınları. Bir kısmı da bu iyilik hareketinde benimle gönüllü gönüllü çalışan, eğitilmiş arkadaşlar. Onlar vasıtasıyla da zaten bu tür uygulamalarımıza katılabilirsiniz. Onlar vasıtasıyla benimle irtibat kurabilirsiniz. Dolandırıcılar benim ismimi pek kullanamazlar çünkü telefonum olduğu için direkt ulaşılabilir vaziyetteyim. Yani çok korkmanıza gerek yok ama çok endişelenir, şüphelenirseniz de telefonla arayıp bana sorarsınız bu kişi sizin yardımcınız mı diye.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.